Ee, Sümeyra Ordu bağlantımız hazır zannediyorum. Alo. Sümeyra Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Bulduk. Selamünaleyküm. Teşekkür ederim.
Aleykümselam ve rahmetullah. İyi akşamlar diliyorum. Şimdi tabii pek çok gemi var orada. Az önce Dilek Hanım'la görüştük. Kimin hangi gemide olduğu çok önemli olmamakla birlikte sizin bulunduğunuz gemi kaç kişilik? Türkiye'den aktivistler var mı? Önce bir onu bize tarif ederseniz, tanımlarsanız seviniriz.
Tabii ki. Ee, biz şu an Familia gemisinin içerisindeyiz. Familia gemisi e, Alma gemisiyle en büyük organizasyon ve lojistikten sorumlu olan gemilerimiz.
I totally agree. I uh, um, you know, I, I think if they wanted
Şu an Familia gemisi olarak bütün e, filonun önünden lider gemisi olarak ilerliyoruz.
to say that, you know, I,
Teknik ekibimiz burada, lojistik ekibimiz burada, medya ekibimizden birçok arkadaş burada.
I think
Hı hı.
Ve aslında en çok makine gibi çalışan geminin içerisindeyiz diyelim.
it is, you know, I think if those drones were instructed
Ben de bu lojistik ekibinin içerisindeyim. Yoruluyoruz doğal olarak.
walk down,
Ee, Dilek
Evet.
I think they would have been able to.
Hanım Sirius gemisinde bizim arkamızda.
So I think the best way to look at
Hı hı.
Ee, onlara da koordinatları veriyoruz.
that was a
Beraber e, onların teknik ekibiyle, kaptanıyla sürekli iletişim halinde kalıp nereye ne kadar yakınlaşıp hangi mesafede bize uymaları gerektiğini söyleyip sürekli organizatörlerle de iletişim halindeyiz.
um, but of course, you know, throw those all into one, it's, it's like I'll say it's a one hell of a flying cigarette.
Evet, Allah kolaylık versin. Şuayb Bey ile aynı gemide misiniz?
Evet, aynen. O da şu an alt katta, e, aynı gemide olmamıza rağmen eşimle ikimizin sorumluluk alanı çok ayrı olduğu için resmen görüşemiyoruz.
Görüşemiyorsunuz.
O teknik kısımla ben lojistik kısımla uğraşıyorum.
Evet. Evet, e, Şuayb Bey'in daha önceki bir gemi tecrübesi olmuştu.
Very so I, I think we should probably just
E, o onun bilgileri elbette daha kıymetlidir ama herhalde e, gemide uzun süre yaşamanın bir zorluğu var.
I my like off record, like I my
Yani kesinlikle evet, böyle çok mükemmel, çok kolay bir yolculuk diyemeyiz.
that
Hepimiz adına hem fiziki hem manevi anlamda da büyük bir imtihan. Çünkü biz şu an burada otuz bir kişi beraber kalıyoruz gemide.
right, because it was like fifteen no empty cigarette.
Ve hepimiz yerlerde yatıyoruz, yan yana yatıyoruz.
Yeah,
Ee, gece vardiyalarımız oluyor, yemek vardiyalarımız oluyor.
I'm still blabbing like
Belirli bir düzen sağlamaya çalışıyoruz.
fuck out of here.
Ve aynı zamanda da en çok sorumluluk alanı olan gemilerden birisinin içerisinde olduğumuz için gerçekten bazen nefes alacak vaktimiz olmuyor. Öyle söylesem daha doğru olur.
Evet, e, şu anda herhangi bir engel olmazsa, az önce Dilek Hanım'la görüştük, yaklaşık bir haftalık bir yolumuz e, var demişti. Ee, İnşallah hani herhangi bir engel olmadan, hava, hava muhalefeti olmadan, herhangi bir saldırı vesaire olmadan, ki bunların olabileceğine dair zaten önceden bilgilendirildiniz, eğitimler aldınız. Yapılacağınız şeyler elbette belli. Ee, İnşallah ulaşırsınız diye biz ümit ediyoruz, dua ediyoruz. Bu anlamda yapılan, verilen eğitimler, ortaya çıkan durum, e, sizin E, nasip olursa Gazze kıyılarına ulaşıp yardımı kardeşlerimize ulaştırıp onunla buluşturma niyet ve kararlılığınız devam ediyor.
İnşallah.
Çünkü küresel Sumud filosu, ki Sumud zaten bu anlama geliyor.
Yeah, I mean, there's a lot of things that I
Bütün zorlukları bu niyet, bu yüksek ideal herhalde aşmak için önemli bir motivasyon oluşturuyor olmalı.
the whole world is, quite frankly, I've, I've covered war for so long.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani burada belki şöyle bir şey ekleyebilirim.
Conflict
Ee, Almanya'da doğdum, büyüdüm ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bünyesi altında yurt dışı din görevlisi olarak Almanya'da memur olarak görev yapıyorum.
I would say scale specifically, uh, for a while,
Ve şu an buradaki katılımım sadece lojistik anlamda değil, aynı zamanda insanlık namına da e, oluşturduğum bir katılım.
with the help of educators,
Hepimiz burada gerçekten e, işimizi gücümüzü bırakıp ciddi anlamda bir yerde bir etkimiz olsun, platformumuzu kullanalım, sadece konuşmakla kalmayalım diye aslında bu geminin içerisindeyiz.
uh, you know, I was able to educate
Ve bu noktada hepimiz belirli riskler aldık.
then I started to learn more about Israel.
Ama Filistinlilerin bulun, içinde bulunduğu risklerin yanında hiçbir şey olduğunu da bildiğimiz için bir şekilde ortak bir vicdanla hareket etmeye çalışıyoruz.
I there was kind of a gap in my work. I that I ever
İnşallah Dilek ablamızın da dediği gibi bir, bir buçuk hafta da sürebilir.
that up
Şimdi Yunanistan'a yaklaş yer durumunu tekrar tespit edip toplantılar gerçekleştiriyoruz.
I just thought Israel had to there were certain
Ama plana göre durmak yok. Ve belirli bir hızı da şu an planladığımız için beraber kalabilmek adına motorbotlar, işte e, yelkenliler, büyük gemiler hepsinin belirli bir e, teknik e, yeterliliği var.
um, so I was uh,
Dolayısıyla birbirimizi beklemek zorundayız. Burada mesela herhangi bir yelkenliye, gemiye başına bir şey gelse biz devreye giriyoruz.
uh, a couple that I had before,
Biz onlarla iletişime geçiyoruz. O yüzden aslında e, büyük bir topluluk olarak hareket etmemizin yanı sıra maalesef bazı işlerin uzamasının da sebebi bu.
but mostly I have really uh, when it's when what I considered to be a war started to really get on
Bundan önceki misyonlarda ben yine lojistik ekibindeydim Özgürlük Filosu'nda. Eşim Madley'inde vardı, Handala'yı hazırladık. Vicdan gemisi bombalanırken Malta'daydık.
uh,
Ama burada sadece bir gemiden bahsediyorduk.
you know, kind of stop
Şu an gerçekten kırkın üzerinde gemilerle yoldayız.
guys.
Tunus, İspanya, İtalya'dan ve aynı zamanda işte şimdi Yunan, Yunanistan ekibiyle de buluşacağız.
So this, every time I would do that, and in a language that I now look
Ben şu an neredeyse üç haftadır bu gemide yaşıyorum. Ve hepimiz adına farklı bir imtihan olduğunun farkındayım.
I would get a hundred messages messages immediately from Zionist and Israeli followers, like, "Hey, Tommy, like I know you
Bu noktada desteğiniz ve dualarınız için şimdiden teşekkür ediyorum.
Evet. E, gemide hangi ülkeden e, katılımcılar, aktivistler var hatırladığınız kadarıyla?
this post quoting hurting that too many too many civilians puts Jews around the world at risk."
Sizin bulunduğunuz gemiyi kastediyorum.
Şu an benim bulunduğum ülkede e, Brezilya, e, Amerika, İngiltere, İspanya, Arjantin, Portekiz milletvekilimiz var.
And as someone who's always been very proud of my Jewish heritage, like that scared the shit out of me. I you know, that language, like telling me that I'm promoting anti-Semitism,
E, Fransa'dan milletvekillerimiz var burada. Hmm, ondan sonra düşünüyorum.
pointing Jewish children on the Upper West Side.
Arap ülkelerinden de e, Bahreyn'den gelen birisi vardı yanlış hatırlamıyorsam.
I mean, there's, you know, it really scared me, and I listened. And then, you know, I
Hı hı.
otuz bir kişiye <laughs> tekrar hepsine tek tek bakmak zor oluyor.
continued watching, and I say I have Israel,
İrlanda'dan katılımımız çok güzel var.
rather than scale down
Evet.
Bayağı bir ülke var yani öyle diyeyim. kırk dört ülkede delegasyon olarak var. Ama delegasyon olmayan ülkelerden de katılımımız çok fazla.
More open their on what they intend.
Kanada'dan da katılımımız var.
And you know, I think there's also
Bu şekilde.
Evet.
a level of lifelong, my politics have always been, Bernie Sanders got me into politics, but I think Trump kept politics hatred for Donald Trump.
Peki şunu soracağım esas, e, şu anda e, gerek bu hazırlık sürecinde, eğitim sürecinde, gerekse şu anda bulunduğunuz gemide Filistin meselesinde e, böyle sizden çok daha fazlasını yapan, yap, yapmak isteyen, geçmişte bu tür faaliyetlere katılmış insanlar var mı?
And so for a long time for me, it's just like, okay, the Democrats are good guys.
Bunlarla tanıştınız mı?
So if Joe Biden is,
Onlar neler söylüyorlar? Nasıl bakıyorlar bu meseleye? Çünkü aynı inançta olmayan insanlar var ama olayın insani boyutu, hukuki boyutu, vicdani boyutu e, ön planda şu anda.
but there must be some. And if all of the Zionist friends I've ever had are, are
E,
Evet.
deeply passionate about
böyle insanlar var mı aranızda?
Kesinlikle.
the fact that we need to get to the Gaza, some of my friends changed their vote from a twenty twenty Biden vote to a twenty twenty-four Trump vote.
Kesinlikle. Yani Tiago var mesela, beraber e, şey yürütme komitesinde yer alıyoruz ikimiz de ve Tiago yıllardır bu işlerin içerisinde olan tecrübeli birisi.
They know in Israel. Uh, you know, I, I embarrassingly,
Şu an hatta İsrail'in tepkisini ölçtüğümüzde McCain ve Handal'daki kadar yumuşak olmayacaklarını da stratejik anlamda anlıyoruz, hazırlanıyoruz beraber.
but then I started watching, I can the documentary, uh, Tantura. I, at the beginning, I just watched, I would watch the wrong thing because the opening credits are all Israeli and about a very straight up documentary interviewing soldiers from Nakba forty-eight,
E, bunun haricinde e, işte milletvekilimiz Rima var, aslen Filistinli, Fransa'da milletvekili. Onun haricinde burada Yahudi bir arkadaşımız da var. E, Siyonizme karşı uzun yıllar mücadele eden.
how they colonized Palestine.
E, organizatörler, özellikle daha çok medyadan da ekiplerimiz var burada.
Very strong, mass
Ve en önemlisi aslında gerçekten
killing. And you know, I started that, that, that was
yüksek statüde olmasa bile yıllardır kendi başına bir şeyler yapmaya çalışan insanlarımız, abilerimiz, ablalarımız da var burada.
always, and I started
Yani sadece statüye değil, gerçekten biraz da emeğe burada odaklandırmak istiyorum ve benden çok çok daha fazla tecrübeli insanlar var burada.
talk to coaches in in uh, educators, uh, Alana Hadid, and
Evet, e, Sümeyra Hanım, şimdi e, Gazze gerçekten şu anda dünyanın bir ahlak pusulasına dönmüş durumda ve e, küresel bir takım söylemlerin, insan hakları gibi, özgürlük gibi, çocuk hakları gibi bir takım söylemlerin aslında çöplüğü olmuş durumda.
educating them on the history. And you know, I started to realize October seventh is just another date in a, in a long history of violence.
E, çünkü orada kastedilen insan e, Filistinliler değil, orada kastedilen çocuk ve çocuk hakları Filistin'deki çocuklar değil. Yani böyle fiyakalı, janjanlı bir takım söylemlerin aslında e, çöplüğü haline geldi Gazze ve Gazze'de yaşananlar. Dolayısıyla siz bütün bunları gören e, oradaki diğer katılımcılarla birlikte e, henüz bu gerçeği anlamamış olanlara ne söylemek istersiniz Filistin ve Gazze meselesinde?
Evet.
Bazı hala e, bulunduğu uyan uyanmak istemiyor. İstemedikleri için e, sivil inisiyatifi küçümsüyorlar. Bu noktada gerçekten uyuyan herkese bir mesajım şöyle olabilir anca. Aynı şeyi Türkler kendi başımıza gelme ihtimalinin
You know, I wish I had
sadece onu bunu belirli siyasi partileri değil, hepimizi ilgilendiren bir mesele olduğunu o kadar çabuk anlarız.
honest started. To be honest, for a lot of this year, I
Onların başına gelen şey her an bizim başımıza da gelebilir ki kısmen e, görüyoruz da zaten siyasi, bürokratik anlamda bazı şeyleri.
and I, I started, when I first started to get very honest about, I decided that genocide was the most important thing to focus on wanted to activate
Ama tek istediğim aslında hepimiz adına nefis mücadelemizi artık e, hani en büyük cihat nefis cihadı olduğu için bu cihattan elimizden geldiğince e, Allah'ın yardımıyla başarılı olmak.
I decided that was
O yüzden uyanlara da tekrar seslenerek şunu söylemek istiyorum.
the most. When I made this transition and very transparent to the audience, I handled
Sizin kardeş, çocuğunuz, anneniz, babanız gözlerinizin önünde katledilirken siz sakin duramazdınız.
why I changed
Şimdi mesele ırk veya e, siyasi görüş, e, dini farklılık değil.
for a long time. But the reality is, devastating has taught me so much.
İnsanlıkta ne kadar çabuk birleşirsek hayat tecrübemiz çoğalacak.
I recently, earlier today,
Hayat tecrübemiz çoğaldıkça insani ilişki kolaylaşacak. İhtiyacımız olan şey de zaten insani bir ilişki aslında burada.
I'm, I'm getting optimistic about, about
Evet, e, teşekkür ediyorum. Bir de şöyle bir gerçeklik var. E, küfür yani inkar devam eder ama zulüm devam etmez e, gerçekliği var.
feel like going to see a child with
Bu sürgit ila nihaya devam etmeyecek.
Çok güzel, evet.
yeah,
Ama biz bu meselenin neresinde durduğumuz çok önemli herhalde. Hani malumunuz Kur'an-ı Kerim'de zalime azıcık meyletmeyin ateş size dokunur diyor.
wow, Hamas is so bad, even though Israel is the one that dropped a bomb quadcopter above this little
Ee, başkasının yani
Evet.
child
diyelim ki şöyle söyleniyor ya, işte İslam ülkeleri, İslam ülkelerinin liderleri yapması gerekeni yapmıyor ki ben niye yapayım?
grandfather with all five of his children. You know, there's
Aslında hepimiz kendimizden sorumluyuz.
Heh, aynen.
Bir başkasının yapmadığı şey bizim yapmamız gerekip de bir şeyi ihmal etmemizin gerekçesi olamaz.
uh, Zionists that and only think about it. And, and to that, I don't know how you, I don't know how you can change when there's internal Israeli conduct, conducted wars.
E, bu anlamda her şeyden önce bu meselenin hesabını her birimiz tek tek Cenab-ı Hakk'a vereceğiz. E, yanımızda kimse olmayacak. Dolayısıyla e, bu duyarlılığın oluşması adına gayret etmek gerekiyor herhalde.
Evet.
I don't know how you fix that, and that's, I think, the sad part.
Kesinlikle. Hatta çok güzel bir örnek de verebilirim.
And uh, you know, there was a quote, there was a video that
Şimdi yan komşu gemimizde Nelson Mandela'nın torunu var.
Evet.
Ve Nelson Mandela'nın yirmi yedi yıl boyunca hapiste kalıp direnişten asla vazgeçmeyerek O yirmi yedi yılın sonunda Afrika'yı gerçekten e, tekrar ayağa kaldırabildiğini, birçok değişime sebep olduğunu ama bunun bedelini ağır ödediğini de görüyoruz.
watching it, scared and I big cry, and it, it whole day. Miriam, I
Şimdi biz burada dolayısıyla sivil inisiyatiften bahsederken bedel ödenmesinin ne kadar doğal ve gerekli olduğunu anlarsak o kadar kendimizi bahanelerden sıyırmış oluruz. Çünkü devletlerin bir şey yapmayışı bizim de hiçbir şey yapmamız gerek, yapmamamız gerektiği anlamına gelmiyor.
Evet.
Tarihe baktığımızda sivil inisiyatifin ne kadar e, faydalı, gerekli ve hatta ümmeti de birleştirebilecek tek yol olduğunu görüyoruz.
I I don't know how you
Ee, evet, e, inşallah bu mesele e, daha da güçlenerek, bu tepki daha da güçlenerek e, devam eder diye ümit ediyorum.
I wish I had the wish I why
E, az önce Dilek Hanım'a da sordum. Hani dronların görüldüğünü ve uluslararası sularda seyir halinde olduklarını, hangi ülkeye ait olduğunu bilemediklerini söyledi. Hani Tunus'taki iki saldırıdan sonra drone, drone görüldüğünde herhalde bir tedirginlik oluşturuyor.
Evet.
Ama bunların hiçbirisi zannediyorum gemide herhangi bir hani korkuya, e, hani niyetten vazgeçmeye, insanları sevk edecek değil. Tam tersine motivasyonu artıran bir şeye dönüşüyor sanki.
Kesinlikle. Ya ilk bombalanan gemi şu an bulunduğum Family gemisiydi zaten.
Hı hı.
E, direkt vardık. E, hala izleri alt katta. E, ve drone mesela e, aplikasyon tarafından görülmeyen bir drone. İsrail tarafından gelen dronları maalesef uygulamada göremiyoruz. E, ertesi gün komşu gemimiz Alma'yı vurdular. E, oraya da direkt ekiplerimiz yetişti. E, şimdi Allah'a şükür kimsenin canına bir zarar gelmedi. Küçük yanıklar oluştu e, an, gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Ama her an yeni saldırılara hazırlanmaya çalışıyoruz. Ama altını çizerek söylüyorum. Biz burada akreditasyonları, eğitimleri verirken şiddetsiz bir biçimde yola çıkacağımızı, e, sadece insani yardım taşıyıp politik bir mesaj iletmek için yola çıktığımızı açık ve net bir şekilde yıllardır söylüyoruz. Özgürlük Filosu bu işin başını tutan organizasyonda. Uzun zamandır da Özgürlük Filosu'yla çalışan birisi olarak biliyorum ki en çok önemsediğimiz şey medyaya bunun ısrarla, defaatle taşınması. Yani e, bu noktada dronları da baktığımız ve tespit ettiğimizde, şimdi Dilek Hanım, e, Allah razı olsun, o da e, vardiyalarla vesaire ilgileniyor. Şimdi buradaki teknik ekip ilk öncelikle dronları tespit etmeye çalışıyor. Dün geçen dronların e, hala tam olarak tespit edilemediğini biliyoruz. İki gece önce mesela ben vardiyadayken drone'a benzeyen e, ışıklı şeyler gördüm. Ama bunların başka ülkelere ait uçaklar olduğunu sonradan fark ettik. Yani burada birbirimizi geliştirerek korkuyu azaltıp çoğaltıp veya alarma geçip geçmeme noktasında kolektif bir karar alıyoruz.
Hı hı.
Kalabalık olduğumuz için de Bazen hala e, şey bu noktada o drone'un tespit edilmesi konusunda netliğe varamadık e, dünkü dronlarla alakalı.
I tested very seriously. I am very proud Jewish person, cousins in the I D F, and I, I
Hı hı. Evet, anlıyorum. Ee, peki e, özellikle e, şu anda biz filoda değiliz, yani fiilen bedenimiz orada değil ama aklımız kalbimiz orada.
starting to feel like like I, I'm a little
E, neler söyleyeceksiniz sizi takip eden dostlarımıza?
You wrote me this very
Neler yapmasını arzu edersiniz? Neleri yaparsak mutlu olursunuz?
paragraph I remember, and it much, but I, I get where you're coming
Neler yapılırsa üzülürsünüz? E, sizin gözünüzle değerlendirebilir miyiz?
from. There was this big paragraph about what what needed to happen in Gaza had
Tabii ki yani önce üzüldüğüm noktadan bahsedeyim, sonra güzel bir şeye geçebilirim.
the Nazification
Üzüldüğüm nokta bu misyonu veya bundan önceki misyonları karalamak için gereksiz şeylere takılan insanların yorumlarını ve açıklamalarını gördüğümde.
how Germany realized that of what needed to happen Palestine,
Bizim gerçekten tek amacımız burada sivil bir inisiyatif olarak Gazze'lilerin bekleyişini gördüğümüzü, onların yalnız olmadığını onlara hissettirmek ve ablukayı kırmak için yola çıkmak.
killing all Palestinians, or at best killing a lot of
Şimdi bu basit senaryoda çıkarılan o kadar çok garip söylentiler, iftiralara maruz kalabiliyoruz ki ve bunları hem yani sadece İsrail propagandası olsa üzülmem.
throwing the rest on But I realized that uh, I think the official Zionist police
Dindaşlarım, kardeşlerim, arkadaşlarım tarafından da bazen bazı noktalarda gerçekten gereksiz saldırıya maruz kaldığımızı görüyorum.
we need to get rid of Palestinians and small
Yok işte bilerek filoyu geciktiriyormuşuz veya bunun bir proje
Hı hı. <laughs> Evet.
minor, but
olduğunu, yanımızdaki bazı insanlarla ilgili bildikleri şeyleri öne sürüp yok işte onlar güvenilir insanlar değil, siz boşuna yola çıkmışsınız. Ya bu tür bu tip söylemlerin hiçbir zaman bitmeyeceğini bilmeme rağmen yine de bu fitneyi durdurabilmek açısından ne kadar uğraş verirseniz sosyal medyada, bu işin adı belki klavye kahramanlığı da olabilir. Belki elimizden sadece bu geliyordur evde oturuyorsak. Ama usanmadan, bıkmadan insanlara açıklama yapanlara e, ve e, durumu sakinleştirmek, de deeskalasyona e, vesile olabilmek adına kim uğraşıyorsa hepsine çok müteşekkirim.
one bad apple. Ten seconds later, there's a video, another I D F And it's just, it's little things like that. It's settler violence,
Çünkü bu tip insanları da gördüğümde ayrıca sevinmiş oluyorum. Misyonun neye odaklanmaya çalıştığını, bizim değil Gazze'lilerin ön planda olması gerektiğini ne kadar iyi anlıyorsa birisi o kadar çok karadan bize destek oluyordur.
small things like stack up over time. Side
Belki bizden ismen e, işte bir teşekkür almıyor olabilir o kişi ama Allah biliyor, ben görüyorum sonrasında ve inanın en çok sevindiğim şey durumun aslında bizimle değil Gazze'lilerle, Gazze ile alakalı olduğunu vurgulayan insanları görmek.
not a bad apple.
Evet, e, biz de yayınlarımızda bunu yapmaya çalışıyoruz. Ve asıl meselenin orada e, bulunanların bireysel, kişisel durumları olmadığını, asıl meselenin ablukayı kırmak olduğunu, buna hizmet eden, etmenin çok önemli bir insani ve imani görev olduğunu, bunu baltalayacak herhangi bir şeye bilerek veya bilmeyerek hizmet etmenin de aslında e, İsrail'e dolaylı olarak destek olmak olduğunu aslında anlamamız gerekiyor, anlatmamız gerekiyor.
Evet.
E, son zamanlarda tabii e, özellikle bu filo yola çıktıktan sonra e, İsrail'in yeni ve kapsamlı bir saldırı başlatması, güneyden kuzeye, kuzeyden güneye sürekli orada bulunan insanları göç etmek zorunda bırakması ve o göç görüntülerini izleyen bir insanın bundan etkilenmemesi mümkün değil. Siz de görmüşsünüzdür. beş altı yaşlarında bir çocuk, bir buçuk yaşlarında kız kardeşini omzuna almış ve ağlayarak e, çıplak ayakla yürümeye çalışıyordu. Yine bir baba gördüm. yedi yaşında ve on beş yaşında kız ve erkek çocuklarının enkaz altında olduğunu söyledi.
Evet.
Dolayısıyla biz bu meseleyi konuşurken kime hizmet ettiğimizi, kime zarar verdiğimizi e, dikkate alarak, bunu düşünerek hareket etmek gerekiyor herhalde.
Kesinlikle. Allah razı olsun. Çok güzel söylediniz. Yani e, yaşadığımız bazı şeyleri de doğal olarak hatırlatıyor. Bu ben e, Şubat depreminde eşimle beraber cenaze yıkayıcısı olarak Türkiye'de bulunduk bir ay kadar.
Yeah, shame. You know, I've always
Ve e, orada bile insanların e, iyi niyetle yapmaya çalıştığı şeylerin içine çomak sokmaya çalışanları da gördüm. Ve şu an biz o depremde yaşadığımız anlardan kat kat daha kötüsüne doğru yol alıyoruz. Ve bu riski bilerek alıyoruz çünkü risk almadan bazı şeylerin önemini dünyaya gösteremeyeceğimizi fark ediyoruz.
knowing that it comes from both sides. You know, the first time honestly, I,
Bu yüzden de gerçekten bu noktada bize destek olan sizlere, herkese canı gönülden teşekkür ediyorum.
I, I campaigned for Kamala Harris. I, I did everything.
Sümeyra Hanım, çok teşekkür ediyorum. Sizi daha fazla yormayalım. Ee, İnşallah daha sonra Gazze'ye yaklaştığınızda ve ulaştığınızda tekrar bağlantı kurup düşüncelerinizi, sizin gözlemlerinizi almak istiyoruz.
I'm not sure that it's maybe a fraction, but at the end of the day, they're still getting side on You should be putting out the little fluffier statements.
Gemide olan tanıdığımız tanımadığımız bütün kardeşlerimize, bütün insanlara selam ediyoruz. Dualarımız, desteklerimiz sizinle olacak.
Right. Yeah. No. Seriously. And and and, and you know that and that's it brings
Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
me to another.
Siz de Allah'a emanet olun.
Evet sevgili dostlar, Sümeyra Ordu'yla bağlantı kurduk ve onun gözüyle değerlendirmiş olduk.
It's all about.